Yapmayacaksın laga luga, keskin dişim like barakuda. Keyfim tıkır nema problema, God bless hallelujah. Yapmayacaksın laga luga, keskin dişim like barakuda. Keyfim tıkır nema problema, God bless hallelujah. Benden kaçış yok yavru deneme. Baba tüm götleri bıraktı geride. Baba Zinso tek kaptan bu gemide. Koyamaz kimse birini benim yerime. Vurdum dört sene kendimi deliye. Bana rakip olmana yetmiyor seviye. Deliyor baba beat'i bu sanki bir makine. Akıyor gibi flow yok bağlı. Pat, patlar mentalin bende yoktur. Bu geceyi unutma sakın, bu son tur. Henüz yarım saat oldu, baktım dudakta kalmadı kontür. Onlar gizli hayranlarım benim, onlara duygularım hep nötr. Yala yapıştır döndür, nefeste duman gece boyu öksür. Yaparım, yapacağım dediysem hep yaparım. Sikiyim dostu kardeşi satanı, vurdum duvarlara kafamı. Sen belki bana ulaşırsın ama yok yeteneğimin yarısı. Yetenek para eder mi hayır mı? Ben kendimi bozmam hayırlısı. Yapmayacaksın laga luga, keskin dişim like barakuda. Keyfim tıkır nema problema, God bless hallelujah. Yapmayacaksın laga luga, keskin dişim like barakuda. Keyfim tıkır nema problema, God bless hallelujah.